Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nur ve bugün arkadaşlar Minecraft'ın ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Videoları arda arda çekiyorum. Ee, büyük ihtimal bu iki videoyu arda arda atacağım. Şimdi maden bulmaya çalışıyorduk en son. Madenden çıkmıştık hatta. Zombi var burada, hiç uğraşmayalım. İnek minek var, tamam güzel. Bizim maden bulmamız lazım. Şöyle aha. Bakır var. Demir bulmamız lazım bol bol. Şöyle biraz derinliklere gideceğim diyeceğim ama burada derinlik yok. Bakır, bakır çok var. Bakır ne işe yarıyor bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlarda yazın onu da. Bakır hani bir işe yarıyorsa alalım, toplayalım. Hep bakır, bu ne abi? Bir tane demir yok. Oo, burası aşağı iniyor. Burası bir yerlere iniyor. Kazmam kırılacak bu arada. Şu, ah, yanlış yere atladık. Yarasa var, tamam. Ama artık demirin olması lazım. Burada aha sonunda. Sonunda bulduk demiri. Biz demir bulamıyorsak elması nasıl bulacağız hiç bilmiyorum bu seride. Güzel. Kaç demirimiz var? sekiz. Şunları bir atalım. Şunu şununla birleştirelim. Şunu da şuraya alalım. Hı. Aha bir demir daha güzel. Hatta iki tane çıktı. Daha var mı? Yok. Demir set yapmamız lazım kendimize. Kalkan falan. Yani. O yüzden demir ihtiyacımız olacak tabi. Şu meşaleyi şuraya koyayım. Hı. Kazma da kırılacak. Allah'tan yanımda crafting table yapabilecek kadar sandık getirmişim. Şey sandık diyorum. Tahta getirmişim. Şu kömürleri de alalım. Belki ihtiyacımız olur. X P kasarız. Tamam, kazma kırıldı. Şöyle hemen yeni bir kazma yapalım.
<clears throat> Aslında CraftRise katil kim videosu çekecektim ama niyeyse CraftRise'a F on bire basınca arkadaşlar ta-, oyun tam ekran olunca, e, oyuna girmiyor. O B S'te kalıyor. Oyuna hiçbir türlü girmiyor. Ben de anlamadım neden olduğunu. Bu videoları da akşamki maça kadar açacağım. Bugün bu arada bu videoyu izliyorsunuz. Hangi gün izliyorsunuz bilmiyorum ama akşam Atletik Bilbao Fenerbahçe maçı var. Hatta sırf izleyebilmek için okula gitmedim. Üniversiteden kaytardık derken. Oo, seni gel bir öldürelim. E aha, Enderman var. Allah, sakın bakmayalım ona. La arkadan da dalıyormuş. Oha, elinde kılıç, demir kılıçla geliyor. Aa, o kılıcı alabilirsek güzel olur ha. Oğlum bir bitmediniz anasını satayım ya. La oğlum yavaş vurun la. Oha, nereden atıyorsun? Öleceğim. Vallahi öleceğim. Geri. Topuk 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 topuk. Şurada az canım da olsun. O saman balyalarını aldığımız iyi oldu. Yemek sıkıntısı çekmiyoruz ya. Şöyle şuraları ışıklandıralım. Belki burada demir vardır. Göremediğimiz. Enderman'e sakın bakmayalım. Vallahi öldürür bizi. Aha, altın buldum ama biz bence bir demir kılıç yapalım ya. Şöyle hem canımız dolarken şurada bir şeyler yapalım. Şöyle bir fırın yapalım. Demir kılıç, demir kazma falan yapalım arkadaşlar. Yoksa işimiz yaş. Hatta set mi yapsak direkt ya? Bakalım. Aha, bağlanma laneti varmış lan bunda. Çıkaramıyoruz mu bunu? Hey. Aa. Hiç bakmadan giydik. Vallahi bağlanma laneti varmış. Çıkaramıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kılıç yapalım. Taş kılıcı. Şuradan bir.
Bağlanma laneti varmış. Neyse artık kırılana kadar kullanacağız bakalım. Bir tane daha alsın. Tamam. Gerisini sonra pişiririz. Kazma yapıyorum altın almak için. Şöyle kıralım bunları. Şu kömürleri de alalım. Kömürümüz az kalmış. Aha, kömürün altından demir çıktı. Güzel.
Yani
Şöyle. Şunları alalım.
Efendim?
Aa, şurada demir var, görmemişiz.
İyi abi, senden ne haber? Abi zaten fiyatlarla anlaşamıyoruz bizim tarafta. Öyle bir sıkıntı yaşıyoruz.
Enderman'lere sakın bakmayalım.
Şöyle bir altı
Bağlama laneti olduğunu ben bilmiyordum bu arada orada. Oo. Buralar kaynıyor.
Bilmiyorum, haberin var mı? Sana böyle
İskelet miskelet. Oo. Of.
yani giremedik bizim tarafta.
Enderman'e vursanıza yanlışlıkla <laughs> falan diyormuşum.
Yani evet.
Aa, onlar birlikte kapışıyor.
Bir altı yani biz base'lerin dışına çıkmadık. Şu arada üç tane kanala girdik.
O altınları alacağım bu arada.
Kendi base'lerinde olur ama annem arkada ters geliyor zaten. Yani bugün onu tercih etmedim.
Ha, şu altınları alalım.
Yani.
Güzel, hızlı bir başlangıç yaptık.
Yalan var.
Ya bir durun. Allah aşkına bir durun artık ya.
Ben konuştum o.
Ne kadar çok yaratık var. Normalde oynuyoruz bize. Zorda oynasak ne yapacağız bilmiyorum. Aa, lapis lazuli. Bununla boya yapılıyor. Bunları da alalım. Şimdi gideceğim de.
Hı hı.
Çok şey var ya. Şöyle altlara doğru gidelim. Belki bir elmas buluruz. İkinci bölümden elmas bulursak ne gülerim. Yalnız biz evin koordinatlarını almadık. Evi kaybetmeyelim. Ya kardeşim. Sizi sayıyla mı gönderiyorlar? Aha, öleceğim valla. Az canım da olsun. Tamam, şu demirleri alalım can dolarken.
Bakırmış o ya. Ben demir sandım. O canım az. Canım az, canım az. Öleceğim, öleceğim. Lapis lazuli var. Şurada da iskelet var. Her yer yaratık dolu arkadaş. Bir bitmediniz. Aha. Mineshaft bulduk. Oo, oraya girersek bizim ağzımıza ederler diye düşünüyorum. Biz... Lan sen nereden çıktın? Köylü zombi. Şu can da olsun artık abi. Niye dolmuyor bu can bir türlü? kırk iki demir bulmuşuz. Güzel. Şuraya şöyle koyayım bir tane. Şimdi buraya hiç giresim yok ama gireceğim. İnşallah ölmeyiz ikinci bölümden. Allah'tan envanteri korumaya açtım arkadaşlar. Çünkü onu açmasam zaten oyunun redstone'ları da alalım. Spawner sesi geliyor. İskeletin sesleri geliyor. elli sekiz tane demir bulduk. Güzel. Lapisleri de alalım hale gelmişken. Şunu alalım. Yani şu an burada gitmediğimiz yer kaldı mı? Sağ tarafa gitmedik. Oo. Asıl olaylar burada başlıyor.
Asıl mevzular burada başlıyor derken güzel. Deniz şansı. Ray sistemlerini de alalım. Şimdi şuradan bir meşale yapacağım. Meşalem az kalmış. Buraya koymayak meşale. Şimdi burası ne çıkmaz. Burası da çıkmaz. E bu iskelet sesleri falan nereden geliyor abi? Ben onu anlamadım. Aha. Yavaştan tehlikeli yerlere geliyoruz. Yalnız o bağ- bağlama lanetini nasıl görmemişiz biz ya? Kaldı üstümüzde şimdi. Şöyle çubuk yapacağım. Onunla da meşale yapayım. kırk üç tane meşalemiz oldu. Buraya attık. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Aha. Aha zehirli la bunlar. Oo. Hemen kır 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 kır. Oh. Bunlar zehirli arkadaşlar. Bunlar fena vuruyor. Çünkü biz daha önce Emre ile Minecraft'ı bitirdik. Fena vuruyor bunlar. Bunlar bizim yani var içimizden geçti arkadaşlar. Video dışında. Oo. Biz bence buralara hiç bulaşmayalım ha. Yoksa sağ çıkamayacağız. Bakayım şurada bir şey var mı? Bol bol ip var.
İyi ki var ya spawnları kırdık arkadaşlar. Yoksa var ya yani bize mahvederlerdi, öyle söyleyeyim. Son olarak şu aşağı bakalım. Sonra da gidelim buradan bence. Yoksa bizim için çok hayırlı şeyler olmayacak. Ekmek, golden apple, meşale. Ray, Rayları almayacağım ya. Burada bir şey var mı diye bakıyorum ama. Yok galiba. Tamam. Gidelim. Ha, bir de buraya bakalım, çıkalım. Tamam, şuradaki demiri alacağım. Redstone alalım. Tamam, buradan yukarı kaza kaza çıkalım artık. Evet, gün yüzüne çıktık arkadaşlar. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Nerede çıktık? Oo, köyde çıktık. Evde şurada. Hazır şu Enderman'i görmüşken öldüreyim bari arkadaşlar. Öldüm valla. Evde doğdum Allah'tan. Neyse, o Enderman öldürecek gibi değil. Şimdi ne bulduysak atacağız buraya ama önce bir sandık yapalım. Nerede? Ha. Enderman'i kesemeden öldük ya. Şimdi dur sandık. Dur Enderman, senle de uğraşacağım. Şunları koyalım.
Şunları da koyalım. O Enderman nerede şimdi? Neredesin lan? Ha, gel lan teke tek. yirmi iki dakika olmuş video arkadaşlar. Güzel, biraz daha oynar kapatırız. Şimdi bu göğüslük yapamayacağız. Bağlanma laneti var. O yüzden bir pantolon yapalım. Şöyle bir pantolonumuzu yaptık, giydik. Şimdi havuç var. Aslında bir şunu alıp şunu tamamlayalım. Tamam. Bir de kalkan yapacağım. Kalkan şöyleydi galiba. Evet, kalkan nasıl yapılıyor unuttum. Bir bakıp geleyim arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, geldim. Buldum kalkan yapımını. Şöyle. Şuralar boşluk kalacak şekilde. Ha, şöyle bir tane kalkanımızı yapalım. Geri koyalım. Kalkanı da şöyle takalım. Bir kazmam kırılmış aslında. Kazma mı yapsak? Şuradan çubukları alıp bir kazma yapalım. Şöyle koyalım yerine. Bir balta yapalım aslında. Biraz odun keseriz. Demirler de burada pişiyor. Şöyle bir ormanlara girişelim az. Demir baltayla.
Evet, bayağı bir odun kestik. Şöyle evimize doğru gidelim. Demirler olmuş mu bakalım. Demirler oluyor. Evet arkadaşlar, o zaman videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olmayı, e, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.